Öncelikle polis memuru kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, zırhlı araç bir birimine giderken ani bir manevra, artık araçta bir teknik aksamda bir arıza mı vardı, yoksa sert mi girdi onu bilemiyoruz ama şu an onlar daha sonra teknik birimlerce incelenip karar verecek bir husus. Ee, şu an net olan bir şey var ki maalesef e, bir evladımızı e, uzun yıllar teşkilatında görev yapmış, on yedi yıl görev yapmış e, bir kardeşimizi trafik kazası, yani görev başında, görev başındayken bir trafik kazası sonucu vefat etti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Üzüntülüyüz. Ee, tabii Urfa'da biliyorsunuz gerek terörle mücadele, gerekse her andaki mücadeleyle emniyetimiz, jandarmamız canhıraş bir şekilde mücadele ediyor. E, bu tür hadiseler bizi derinden yaralıyor. Çok çok derinden yaralıyor. E, takdirle ediyoruz. Tedbirlerimizi de almamız gerekiyor. Polis teşkilatımızın, emniyet teşkilatımızın başı sağ olsun. Ailemize sabırlar diyorum. Evladımızın da inşallah e, ona yakışır bir şekilde törenini icra edip onu da memlekette uğurlayacağız inşallah.